Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Üniversiteli olmayan kimse kalmasın diyoruz. Liseden mezun değilseniz bile üniversiteli olabilirsiniz arkadaşlar. Yani Y K S sınavlarına girebilirsiniz. Peki liseden mezun değilseniz nasıl Y K S sınavına girersiniz? Birçok öğrenci liseden mezun olmadığı için Y K S sınavına giremeyeceğini düşünüyor. Aslında durum o şekilde değil arkadaşlar. Liseden mezun olacağınız yıl Y K S sınavlarına yani üniversite sınavlarına girebilirsiniz. Peki bunun hesaplamasını nasıl yapacaksınız? Liseden mezun olup olamayacağınızı nasıl hesaplayacaksınız? Videomuzun ilerleyen kısımlarında bunları tek tek anlatacağız. Videomuzu o yüzden sonuna kadar takip edin. Evet arkadaşlar, liseden mezun olmadan da üniversite sınavlarına girebilirsiniz. Üniversite sınavı kayıtları devam ediyor. Y K S kayıtları devam ediyor. yedi Mart'a kadar da üniversite sınavı kayıtları, Y K S kayıtları devam edecek. Sizlerin de bu yıl sonuna kadar liseden mezun olma durumunuz varsa Y K S sınavına girebilirsiniz. Kaydınızı yapabilirsiniz. Fırsat varken Y K S kayıtları hala devam ediyorken liseden mezun olup olamayacağınızı hesaplayıp sizler de bir an önce Y K S sınavlarına kaydınızı yapın ve sizler de bir an önce üniversiteli olun. Şimdi dedik ki yıl sonuna kadar liseden mezun olma durumu olan herkes Y K S sınavına kayıt yapabilir dedik. Peki yıl sonuna kadar liseden mezun olup olamayacağınızı nasıl hesaplayacaksınız? Şimdi buna bakalım. Öncelikle şu anki lisedeki durumunuz nedir? Buna bakmalısınız. Yani ne kadar krediniz var, ne kadar zorunlu dersiniz var ve de yıl sonuna kadar açık lisede kaç tane sınava gireceksiniz, buna bakmanız lazım. Ve yıl sonuna kadar gireceğiniz sınavlarda liseden mezun olabilir misiniz? Buna bakmanız gerekir. Hesaplamalarınızı yaparken de buna göre hesaplamalarınızı yapmanız gerekir. Arkadaşlar açık lisede yaşı on sekizden küçük olanlar için yıl sonuna kadar iki tane sınav var. Yani otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar on sekiz yaşından küçük olanlar iki tane garanti sınava giriyorlar. Sınav tarihlerini ekranda görüyorsunuz. İkinci dönem sınavı var. Mart ayında yapılacak. Bir de Aralık ayında yapılacak olan gelecek eğitim yılı birinci dönem sınavı var. Yaşınız on sekizden küçükse burada gördüğünüz iki tane sınava garanti giriyorsunuz. Yani on sekiz yaşından küçükler yıl sonuna kadar iki tane sınava girecekler. Bu iki tane sınavda liseden mezun olma durumları varsa Y K S sınavına kayıt yapabilirler. yedi Mart'a kadar kayıtlar devam ediyor. Kayıtlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaşınız on sekizden küçük ve iki sınavda liseden mezun olma durumunuz varsa Y K S sınavına kayıt yapabiliyorsunuz.
Peki diyelim ki yaşınız on sekizden küçük, iki sınavda mezun olamıyorsunuz ama üç sınavda mezun olma durumunuz var. iki sınava yetişmiyor veya ucu ucuna belki mezun olacaksınız, belki olamayacaksınız, tereddüttesiniz. iki sınavda belki mezun olamazsınız ama üç sınavda kesin mezun olacağınızı düşünüyorsunuz. O zaman ne yapmalısınız? Böyle bir durumunuz varsa da seçimi size bırakıyoruz. Bir de arkadaşlar ek sınav olma ihtimali var. üçüncü dönem sınavından sonra ek sınav olma ihtimali var. Ek sınav yapılması garanti bir sınav olmadığı için bunu hesaba katmamanızı istiyoruz. Çünkü bunu da hesap edersiniz. Daha sonra ek sınav yapılmaz. Ek sınav yapılmadığı için mezun olamazsınız. Y K S'ye harcamış olduğunuz emekleriniz, sınavınız boşa gitmiş olur. O yüzden bunu hesaba katmanızı biz istemiyoruz. Garanti olarak kaç tane sınava girecekseniz burada görüyorsunuz. Burada gördüğünüz sınavlar garanti sınavlardır. Bu sınavlar haricinde bir de ek sınav yapılabilir. Ama ek sınavı hesaba katmamanızı öneriyoruz. Çünkü yapılması garanti bir sınav değil. Yapılsa bile tüm öğrencileri bu sınavlara, ek sınavlara almayabiliyorlar. Sadece bir defa ek sınava tüm öğrencileri aldılar geçen yıl. Daha önceki yıllarda yapılan ek sınavlara sadece liseden mezun olma aşamasında olan öğrencileri alıyorlardı. O yüzden bu ek sınavı hesaba katmanızı biz önermiyoruz. Peki yaşınız on yediden büyükse, yani on sekiz yaş ve üzeriyseniz o zaman da arkadaşlar yıl sonuna kadar üç tane sınava gireceksiniz. Yaşı on yediden büyük olanlar üçüncü dönem sınavına da giriyorlar. Temmuz ayında yapılan üçüncü dönem sınavına da girebiliyorlar. Sınavın yapıldığı tarihte on sekiz yaşına girmişseniz, yani on yediden büyükseniz Temmuz ayı geldiğinde üçüncü dönem sınavına da katılabiliyorsunuz. Diyelim ki şu an on sekiz yaşından küçüksünüz ama Temmuz ayı geldiğinde sınavın yapıldığı tarihte on sekiz yaşına giriyorsanız yine katılabilirsiniz. üçüncü dönem sınavının yapıldığı tarihte on sekiz yaşına girmişseniz veya on sekizden büyükseniz üçüncü dönem sınavına da katılabiliyorsunuz. Liseden mezun değilsiniz ama yaşınız da on yediden büyük. Yıl sonuna kadar üç tane sınav yapılacak açık lisede. Yıl sonuna kadar üç tane garanti sınava gireceksiniz anlamına gelir. Bu üç tane sınavda liseden mezun olma durumunuz varsa Y K S kayıtları şu an devam ediyor. Y K S'ye kayıtlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. on yedi yaşından büyük olanlar da buna göre hesaplamalarını yapsınlar. Şu anki durumunuza bakın. Krediniz ne kadar, zorunlu dersiniz ne kadar ve iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar da üç tane sınava gireceğinizi hesap ederek bu üç tane sınavda liseden mezun olma durumunuz varsa Y K S sınavına kaydınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar hesaplamalarınızı yaparken de öğrenci sayfanızdaki kredi bilgileri kısmına bakıyorsunuz. Şu anki açık lisedeki durumunuzu üst tarafta görürsünüz. Alt tarafta da mezuniyet şartlarını görüyorsunuz. Burada toplam kredinizin ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Zorunlu dersiniz ne kadar varsa burada görürsünüz. Buna göre hesaplamalarınızı yapabilirsiniz.
Biraz önceki anlattığımız bilgilere göre buradaki durumunuza bakarak hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Kredi bilgilerinizin en altında mezuniyet şartlarını da görüyorsunuz. Ne şekilde mezun olacağınızı da buradan görebilirsiniz. Döneminiz ne kadar olması gerekiyor? Toplam kredinizin ne kadar olması gerekiyor? Açık öğretim lisesi yani düz lise okuyan öğrenciler için zaten iki tane şartı sağladığında mezun olunuyor. Kredinizin yüz yetmiş veya üzeri olması gerekir. Bir de zorunlu dersinizin hiç olmaması gerekir. Bunları hangi sınavda sağlarsanız mezun oluyorsunuz. Meslek lisesi ve İmam Hatip Lisesi öğrenciler için mezuniyet şartları da zorunlu dersleri hiç olmayacak. Yüz yüze eğitimlerini de tamamlamış olmaları gerekir mezun olabilmeleri için. Hesaplamalarınızı okuduğunuz okula göre ve okuduğunuz okulun mezuniyet şartları neyse ona göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, liseden mezun değilseniz hesaplamalarımızı videomuzda anlattığımız şekilde yaparak yıl sonuna kadar liseden mezun olup olamayacağınızı hesap edip Y K S kayıtları hala devam ediyorken fırsatı kaçırmadan Y K S'ye kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Hesaplama şeklini de nasıl yapacağınızı yaşınıza göre ayrı ayrı burada hesapladık. Burada gördüğünüz sınavlar haricinde bir de ek sınav olma ihtimali de var. Ek sınavı hesaba katmanızı biz önermiyoruz çünkü garanti bir sınav değil. Sizler garanti olan sınavları sadece buradaki gördüğünüz sınavları dikkate alarak yıl sonuna kadar liseden mezun olup olamayacağınızı buradaki garanti sınavlara göre hesaplamanızı öneriyoruz. Son olarak şunu söyleyelim arkadaşlar, lütfen bu videomuzu özellikle beğenin, beğeni yapın. Bol bol beğeni yapın çünkü bu konudan habersiz olan birçok öğrenci arkadaşımız var. Videomuzu beğenirseniz onlara da ulaşır. Özellikle Instagram'dan konuştuğumuz birçok arkadaşınız hala liseden mezun olmadığı için Y K S'ye giremeyeceğini düşünüyor. O yüzden videoya bol bol beğeni yapın ki diğer arkadaşlarınıza da ulaşsın bu bilgiler. Onlar da Y K S fırsatını kaçırmasınlar. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.